Your pretty eyes make me smile, and your little fits make me stay with you. Eyelashes moving soft.
Günaydın. Şu anda eczaneye gidiyoruz. P C R veya antijen testi için. Çünkü okul midtermlere girebilmemiz için bizden bunları istiyor zorunlu olarak. Aşınızın olması hiçbir şey değiştirmiyor yani. O yüzden biz de sabah erkenden kalktık. Testimizi olmaya gidiyoruz. Sıra bekliyoruz. Ben bir tane hellimli istiyorum. Bir tane. Bir de şurada bir şey var ya. Sakallı. Ondan. Türkçe bilmiyorum. Sen ne istiyorsun? Aynen.
Ay benim de canım iste değilim şimdi.
Ne alacaksın?
Ben ne alacaksın diye.
Sen ne alacaksın?
Alacak mısın sen bir şey?
Ben almayacağım.
Bu arada çok taze duruyor şey.
Bana böğürtlenlisi lazım.
Böğürtlen var. Ama merhaba. Merhaba. Ee, bir tane magnolia alabilir miyim?
Ben bir top frambuaz almak istiyorum. Evet, paket. Limon alayım ben bir de.
Ee, ben bir şey alacağım. Fındıklıyla.
Yeah. Okay. What's your military?
Şarkı çok iyi ama.
Bence şarkıya çok az fark vermişler ama. Yurda geldim. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Biraz fazla dışarıda takıldım. Yarın sınavım var. Ee, ve bugüne video yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden birazcık da onunla ilgilenmem lazım. Yani aslında çok yoğunum şu anda. Ama masam çok dağınık. Her zamanki gibi. Önce masamı toplayacağım. Ondan sonra önce şu YouTube'u halledeceğim. Sonra ders.
Posting it all up on Instagram isn't helping me figure out who I am. All these edited faces up on my screen. How come none of them really look like me?
Sınava gidiyorum. İlk sınavım. Çok gerginim. Allah'ım inşallah çok güzel geçer. Evet, şimdi sınavdan çıktık. Yaklaşık bir saat falan oldu. Benim çok iyi geçti sınavım. Sizin nasıl geçti? Çok güzel.
Güzel.
Evet deyip çakıyormuşuz. <laughs> Allah korusun. Şimdi ödev yapmaya gidiyoruz. İngilizceden dönem ödevimiz var. Onu yapacağız. Sonra birazcık yine ders çalışacağız. Sonra yemek yiyip olaysız dağılıyoruz. İki dakika arkadaşlar.
Bilmiyorum. Daha
Söyle.
Amles.
Tamam.
I found somebody, I see
Çok saçma oldu şu an, sinir oldum ya.
Bir dakika,
you don't cross my mind.
Üç amles.
Tamam.
And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home, avoid what I can't let go.
Şey, ne olabilir? Acaba Startup Defense de olabilir. Dava anlamına da geliyormuş bu arada.
I don't always think about you, but sometimes I do.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Çok acıktım. Siz acıktınız mı? Hayır. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir kamera alışkanlık olmayan bir şeyler yok yani.
Don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. Back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about you till First Avenue. That's when I do.
Bugün hiç yurtta ders çalışamadım. O yüzden şimdi yemek falan yedik. Kafeye geçiyoruz. Orada ders çalışacağız. Yarın bir tane midterm'üm var. Diyetetik. Ve geçen onun quizini olmuştum. Ben çalışmıştım ya. O çok kötü geçmişti. O yüzden çok iyi çalışmam gerekiyor. Neyse halledeceğiz.
Picnic with my best friends. We start to plan what we will do. Now life's back in color and everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains.
Şu anda yurda gidiyorum. Donduk donduk var ya, aşırı soğuk. Köpek de gelecek bizle. Sen de üşüyor musun? Merhaba de kameraya. Evet, şimdi sınavdan çıktık. Ders çalışmaya gidiyoruz. Bugünkü sınavımız çok güzel geçti. Bu videoda ikide iki, iki sınavım var. İkisi de çok güzel geçti.
Bilmiyorum ya. Şimdi birkaç tane emin olduğum var.
Multiple choice miydi hepsi?
Hı hı.
I get my hopes up every time, and I don't wanna be, be let down each road to find. I just wish I'd seen the price tag for my heart breaking. Was it worth all that waiting? When I always knew just how I felt. Yeah, I'm looking back at the past and I feel regret. Don't wanna walk on the block, seeing where we met. Try to forget that you went on with someone else instead.